Arkadaşlar merhaba. Ee, ben böyle <clears throat> film çekeceğim. Yani e, e, böyle bildiğiniz hani e, Sudenaz diye Mete Kayagil var. Mete Kayagil. O da Genze diye bir film açmış YouTube'da. E, ben de çıkartacağım film. Ama daha e, yeni çıkarttığım için <coughs> filmin adını yapamadım arkadaşlar. Düşünerek bir şeyler bulacağım. Yani sizin de beğenmenizi rica ediyorum. Beğenip ben bana benim kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi e, ben kapatıyorum. Şimdi film çekeceğim. Filmin e, ismini de bulacağım. <coughs> Arkadaşlar bugün benim burnum tıkalı, o yüzden. Yani burun burnum tıkalı tıkalı şey yapıyorum. Film. Neyse, hadi başlayalım o zaman.